Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Golf dördün içindeyiz. Gece şu an şöyle normal bir x'ten aldım şimdi. Bugün size faydalı bir bilgi olsun diye yağ kontrolü nasıl yapılır onu göstereceğim. Burada kitapçığında yazmış. Sizin de işinize yarayabilir diye size de paylaşıyorum. Kısa bir video olacak. Şöyle flash'ımı açayım. Burada bunun bir kitapçığı var. Gördüğünüz gibi zaten şu mikrofon var elimde, ona bir şey yapayım. Flash'tan biraz parlıyor ama kaputun açılmasını tarif etmiş önce. İşte, e, kaputu aşağıdan, debriyajın oradan kolu çekin. Ondan sonra da zaten, e, kaput açılıyor. Burada yağ karterinin girişi var. Biraz flash parlıyor, nasıl yapacağım bilmiyorum. Biraz genişe doğru gelince ne yapıyor? Neler yapıyorum? İşte, e, kapağı şurada, motor yağ karteri kapağının açılması diyor. Yağ tipi, teknik bilgi kitapçığına, e, bakınız yazıyor. Ben de kameradan okuduğum için parlak kısımları ben de okuyamıyorum. Şöyle biraz yukarı doğru tutursam parlaklık yukarı geliyor. Şöyle yaparsam nasıl oluyor? Şöyle yaparsam biraz daha iyi gözüküyor. Motor yağı seviye ölçüm çubuğunda A'da A simgesi var şurada. A çizgisini takip ederseniz bu seviyeye geçmeyin diyor. Galiba max yağ koyma bu kadar. B olursa yağ ilave edebilirsiniz. C olursa ise yağ ilave etmelisiniz. Yani diyor ki A simgesine kadar mı koyun diyor, yoksa B simgesi yeterli mi? Yani galiba A ve B tam ortası olacak. Ortası ve sonu olacak. Yani bu faydalı bilgiyi sizinle paylaşayım dedim. Başka <laughs> bir de bir video çekmiştik. Silecek kol diye. O videoda demişler işte, e, sesten anlaşılmıyor. Ben sonra altyazılı çekmeyi denedim. Videoya baktım, sesi ben de duyamadım. Ben katılmıyordum size. Duyabileceğinizi zannediyordum. Sonra ben de duyamadım. Onu tekrar müziksiz bir şekilde atacağım. Müzik koyarsam bile zaten müziği çok kısık bir şekilde koyacağım. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın.